Arkadaşlar merhaba. Ee, bu gelecek varlığın e, bilançosuna bakacağız. Biliyorsunuz bunlar enflasyon muhasebesi yapmadı. Ee, bu nedenle bir de şeydir arkadaşlar, bunların normal şirketler gibi değil. İşte nakit döndürme süresi falan, bunları e, söylemeyeceğiz yani. E, burada net borçtan e, yabancı para pozisyonundan başlayalım. Net yabancı para pozisyonu bir önceki çeyrek üç milyon artıdaymış. Şu anda üç yüz seksen üç milyon eksiye geçmiş. O da öz kaynakların yüzde on dört nokta ikisine denk geliyor. Yani eksi de e, bir ciddi oran, e, çok az bir oran değil. Dövizin yukarı gidişi şirketi e, kısmen olumsuz etkiler arkadaşlar. Esas önemli olan burası. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde elli yedi nokta beş hasılat yaparken şu anda bu oran yetmiş bir nokta kırk bire yükselmiş. Bir önceki çeyrek elli üç nokta altmış dörtmüş. Bu her iki çeyrekten de iyi olmuş. Yani hasılat artmış arkadaşlar. Zaten normaldir. Faizlerin yüksek olduğu zamanlarda e, bu arkadaşlarımızın hasılatı artması gayet normal. Bakalım FAVÖK de o kadar artmış mı? Geçen yıl bu zamanlar otuz üç kırktan yirmi on üçe gerilemiş. Bir önceki çeyrekte yirmi birmiş. Dolayısıyla FAVÖK da burada geri kalmış. Yani hasılat yukarı doğru giderken FAVÖK aşağı doğru gitmiş. Net kardan olmuş. Net karda yirmi yedi sıfır üçten on üç altmış altıya gerilemiş. <coughs> Bir önceki çeyrek on üç seksen ikiymiş. Bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Yani hasılat artmış ama hem FAVÖK'ta hem net karda azalma var arkadaşlar. Onları çevirememiş yani. Öz kaynak büyümesine bakınca çeyreklik olarak geçen yıl enflasyon muhasebesi yapmadık için her iki çeyrekle kıyaslayacağız. Geçen yıl bu yirmi bir kırk birden şu anda on iki yetmiş altıya gerilemiş. Bir önceki çeyrekte on üç yirmi dokuzmuş. Bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl yetmiş nokta üçten şimdi kırk beş nokta altıya gerilemiş. Bir önceki çeyrek elli altıymış. Bu da her iki çeyrekten kötü olmuş. kırk beş nokta elli, e, şey kırk beş nokta altmış. Şunu da açayım bir tane ya. Bu bazen yazılar büyük oluyor, bazen küçük oluyor. Ee, evet. kırk beş nokta altmış üç neyin altında? Faizin altında gerilemiş değil mi? O zamanki büyüme, o zamanki faiz. Bu faiz elli dört değil şu anda biliyorum. Evet ben de. Ama bilanço e, tarihinde böyleydi arkadaşlar. Tamam mı? Biz onu baz alıyoruz yani. Onu özellikle belirteyim. O neyse onu baz alıyoruz.
Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı dört yetmiş yediymiş. Şu anda beş kırk üç. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri bir yetmiş dokuzmuş. Şu anda iki otuz sekiz. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi yedi yirmi beş. Benim F K'm bu arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Bunun ideali bir seksen beş. Nereden uyduruyoruz bunu? yüz bölü elli dört bir seksen beş yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla faize göre olması gereken bir seksen beş, ikiye kadar ben kabul ederim. Onun dışında bana göre yüksektir arkadaşlar. Halka açıklık oranı on sekiz doksan. Halka açıklık tamamını satın almak için gereken miktar iki milyar, şey bir milyar iki yüz on üç milyon. <clears throat> O da çok büyük bir para değil arkadaşlar. Şimdi doğru söyle. Bu hisse için salt bilançoyla hareket ederek dersek yanılırız. Çünkü neden? Şu miktar çok az olunca e, dolayısıyla burada her türlü film fırıldak dönüyor arkadaşlar. Birileri giriyor, usulsüz götürüyor, usulsüz getiriyor. E, ne yapacağını şaşırıyorsun burada yatırımcı olursan. Şimdi evvela geçmiş bilançoya bakarak şirkete bir değer biçelim. Sonra da geleceğe bakalım. Nasıl değer biçeceğiz? Soyut getiriler üzerinde. Şirketin defter değeri on dokuz otuz. Bunu mevcut büyümeyi sürdürürse, yani kırk beş altmış üç sürdürürse bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancınız sekiz lira seksen bir kuruş olacak. Bunun için ne veriyorsunuz? kırk beş doksan dört şu anda. Bunu da faize koysanız size yirmi dört seksen bir e, bir getirisi olacak. Dolayısıyla alternatif getiri, yani faiz getirisi şirketin getirisinin iki nokta seksen bir kat, seksen iki katı şu performansıyla. Dolayısıyla böyle ne diyoruz? Pahalı diyoruz değil mi? Ya bu yüzde yüz yirmi dokuz büyüyecekti veya fiyatı on altı otuz bir olacaktı. Bu kadar büyümemiş. Biz fiyata bakalım. Fiyat burada olsaydı bakalım getiriler pat olacak mıydı? Gördüğünüz gibi bu parayı faize yatırdığınızda şirketin yıllık öz kaynak getirisi de eşit olacaktı. Yani bu da anasının ak sütü gibi helal olacaktı. Bundan fazlası bu bilançoya fazla gelmiş arkadaşlar. Peki fiyat hareketi ne olmuş? Zirve fiyatı elli dört, zirvesinde şu anda on altı kırk aşağıda. Yani aslında hisse zirvesinde arkadaşlar. Bir yıl önce kırk altı doksanmış. Oradan alan yüzde iki kaybetmiş. Sadece enflasyondan parasını ciddi oranda kaybetmiş. Bir önceki çeyrek kırk beş yirmi dörtmüş. Oradan bir nokta beş tepki vermiş ama bu da yeterli değil. Şu anda da fiyatı kırk beş doksan dört. Şimdi buraya kadar ne anlattık? Buraya kadar geçmişte kaldı.
Biz de bir geleceğe simüle edeceğiz. Geleceğe kafamıza göre mi simüle ediyoruz? Hayır. Gelecekte elimizde veriler var. Hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi, öz kaynak büyüme verisi var. Bunların hepsini biz Excel'e yazıyoruz. Bize bir gelecekte simüle et bakayım ne nasıl olur diyoruz. Bakalım bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz? Bir önceki tahmin edilen defter değeri on sekiz altmış üç, gelen on dokuz otuz. Biz de üç nokta altı beklediğimizden daha iyi gelmiş. Biz de bu kadar yanılmışız. Demek ki aşağı yukarı tutturmuşuz. Bu o demek. Şimdi yine defter değeri on dokuz otuz. Ben yirmi altmış sekiz bekliyorum. Büyüme on bir kırk bir. Büyümede herhangi bir değişiklik beklemiyormuşum. Fiyatı kırk beş doksan dört. Benim bulduğum değer de on altı doksan üç. Bu kadar arkadaşlar. Olay bu. Yani ne demek istiyorsun? Değerinin üstünde fiyatlanıyor. Gelecekte de bu paraları yapmayacak bu mevcut büyümeyi sürdürünce. Peki bu ne anlama geliyor? Bu yarın yukarı gitmez anlamına geliyor mu? Hayır. Fiyatla ilgili herhangi bir öngörüm yok. Böyle bir e, hünerim yok. Fiyat düşer, çıkar, onunla ilgilenmiyorum. Fiyatla hiç ilgilenmiyorum. Ben değerle ilgileniyorum arkadaşlar. Benim gözümde değeri, gelecekteki değer, üstelik bunun için elli dokuz günlük faiz var. Gelecekteki değeri on altı doksan üç. Fiyat, e fiyat burada değil, fiyat buraya mı düşecek? Onu da demiyorum. Ben fiyat buraya düşecek, düşmeyecek bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Fiyatla ilgilenmiyorum. Değerle ilgileniyorum. Değer alır satar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif, yani faizle olan korelasyonu sonucu çıkan rakamı ben değer diyorum. Bendeki değer bu. Ee, dolayısıyla bu hem geçmiş bilanço hem gelecek bilançoya göre olmamış, olmamış, olmamış diyorum arkadaşlar. Israrla yukarı gidebilir mi? Evet gidebilir. Ben bir şeye etmez derim, gitmez demem. Gider mi? Gider. Buradan da yüz kırk beşe gider, üç yüz kırk beşe gider, beş yüz kırk beşe gider. Benim bilgim yok. Ancak ben değer yatırımcısı olarak şu değerin altına gelmesi lazım bir sefer. Değil mi? elli dokuz günlük faizle çıkarırsan daha altında bir, bir de iskonto isterim. Daha altına gelirse ben müşterisiyim. Değilse elinde olana e, hayırlı, o uğurlu olur inşallah. Kimse de zarar etmez. Ben olmamış olmamış diyorum. E, sevgili arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala abone olursanız, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.